Hakan merhaba, umuyorum iyisindir. Naçizane eleştiri gerektiren önemli bir aksaklık göremedim. Koordinasyon bana göre oldukça yeterli. Kol ile nefes alma zamanı gayet uyumlu. Temponu iyi muhafaza ediyorsun. Tekniğini daha mükemmel hale getirebilmek için her zaman iki kol bir nefes yüzme, bazen üç kol bir nefes yüzmeye de çalışmalısın. Sağ kol önde soldan nefes alırken yarı yakalama tekniğini uyguluyorsun. Bu güzel. Ancak aynı şeyi diğer kolda yapmadığını görüyorum. Şayet video beni yanıltmıyorsa. Yakalama, yarı yakalama ve kovalama teknikleri ile ilgili kanalda bir video mevcut. Tekrar izlemeni tavsiye ederim. Avuç içleri ve hatta kol içiyle suyu daha etkili yakalayıp çekebilirsin. Ayaklar sürekli aktif, bu güzel. Belki biraz daha etkili ayak vurabilirsen iyi olur diye düşünüyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipçilerden gelen isteklere göre videolar yapmaya gayret ediyoruz. Siz de yüzme konusundaki sorularınızın cevaplarını oynatma listesindeki videoların içerisinde veya yorumlarda bulabilirsiniz. Yayınlanacak olan videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Unutmayalım, bilgi ve sevgi paylaşarak artarmış.